Merhaba sevgili arkadaşlar. Hücre konumuzun son videosu hücre iskeleti ile sizlerle birlikteyiz. Şimdi hücre iskeleti dediğimiz yapı aslında tam olarak bir iskelet mantığıyla çalışıyor. Nasıl ki işte kaslarımız, kıkırdaklarımız, kemiklerimiz işte sağlam durmamızı, hareket etmemizi ya da bir şeyler yapabilmemizi sağlıyorsa aynı şekilde burada hücre iskeleti de hücreye bu imkanları sağlıyor. Yani hücrenin sağlam durmasını, hücrenin şeklinin oluşmasını, organellerin bazılarının işte hareket etmesini ya da sabit kalmasını gibi farklı farklı durumlara etki ediyor hücre iskeleti dediğimiz yapı. Şimdi hücre iskeletine baktığımızda arkadaşlar kendi içinde 3 tane kısımdan oluşuyor. Ara filament, şöyle mikrotübül ve mikrofilament olmak üzere 3 kısımda inceleyebiliriz hücre iskeletini. Şimdi baktığımız zaman mikrofilamentlere baktığınızda arkadaşlar şöyle yeşil ince ince olan şu kısımdan bahsediyoruz. Mikrotübül ona göre birazcık daha kalın bir yapı. Ara filamentlere baktığımızda mikrotübüllerden bir tık daha ince. Aslında bu durumda ayırt etmemiz gerekirse mikrofilamentler için en ince olan hücre iskeleti elemanıdır. İşte mikrotübüller için en kalın olan hücre iskeleti elemanıdır diyebiliriz. Ara filament de tam ismine yakışır bir durumda arada bulunan, boyut olarak da arada bulunan bir hücre iskeleti elemanı. Şimdi arkadaşlar tek tek inceleyecek olursak bu hücre iskeleti elemanları neler yapıyor? Kimdir, nasıl oluşuyorlar, nasıl devam ediyorlar olaya? Şimdi öncelikle şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Mikrofilament ve mikrotübüller. Yani şu iki kısım sabit yapılar değildir. Yani hücrenin ihtiyacına göre yapılıp yıkılabilirler. Ama ara filament dediğimiz yapı sabittir. Hücrede varlığı daimidir. Mikrotübül ya da mikrofilamentler gibi tekrar tekrar yıkılıp yapılıp durulmaz. Ne işe yarıyor bunlar dedik. Mikrofilament dediğimiz yapılar arkadaşlar temelde tabii hepsi hücre iskeleti elemanı. Hepsinin görevi hücreye desteklik sağlamak ama şöyle bir durum var, yapısal farklılıkları var. Mesela mikrofilamentler aktin proteinlerinden oluşuyor. Aktin proteinlerini kaslarda, kas kasılmasında da görebilirsiniz. Aktin proteininden orada da bahsediliyor. Aktin proteinlerinden oluşuyor. Dolayısıyla kas kasılmasında özellikle görevi olan, etkili olan bir hücre iskeleti elemanından bahsedebiliriz. Onun dışında hayvan hücrelerinde hücre bölünmesi sırasında sitokinez dediğimiz olayda, yani sitoplazma bölünmesinde boğumlanma gerçekleşiyor arkadaşlar. Boğumlanmayla oluyor sitoplazma bölünmesi ve bunun gerçekleşmesinde yine mikrofilamentler etkili.
Aynı zamanda hücre zarından farklılaşan yapılarda yalancı ayaklardan bahsetmiştik. Amipte bulunuyordu. Bu yalancı ayak oluşumunda yine keza hücre zarından farklılaşan mikrovillus dediğimiz bağırsak yüzeyinde bulunan, hani alanı arttıran kıvrımlardan bahsetmiştik orada da. Bu yapıların oluşumunda yine mikrofilamentlerden bahsetmek mümkündür arkadaşlar. Ve dediğim gibi temelde hücre iskeleti elemanı olduğu için yine hücre biçiminin korunmasında etkili olan bir yapıdan bahsediyoruz. Ara filamentlerle ilgili ne söyleyebiliriz? Ara filamentler dediğimiz yine aynı şekilde hücre iskeleti olması dolayısıyla hücrenin şeklinin korunmasında görevli. Sabit yapıda olduğunu söyledik ve orta kalınlıkta olduğunu söyledik. Onun dışında özellikle yaptığı bir şey var mı? Var arkadaşlar. O da nedir? Bir kere organellerin yerinin sabitlenmesinde etkili. Organel yeri sabitlenmesi, yani belli yerlerde konumlanmış olmalarından bahsediyoruz. Ya da işte ne bileyim hücre şeklinin yine aynı şekilde sabitlenmesinde etkililer. Özellikle yaptıkları bir şey daha var. Aynı dokuya ait, yani mesela bir karaciğer hücresi başka bir karaciğer hücresiyle birlikte nasıl aynı ortamda bulunuyor? İşte bu ara filamentler sayesinde aynı dokuya ait hücrelerin bir arada kalmasını sağlıyor. Bu da ara filamentlerin özel görevlerinden bir tanesi diyebiliriz. Mikrotübüllerle ilgili şöyle bir renk değiştireyim, arada karışmasın. Mikrotübüllerle ilgili ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Mikrotübüller de yine bir protein yapıda aslında tübülin dediğimiz özel bir proteinden oluşuyorlar. Tübülin proteininden oluşuyorlar. Mikrofilamentler aktin proteininden oluşuyordu. Ara filamentlerde biraz daha farklı farklı tipte proteinler var. Yine aynı şekilde bu da hücre şeklinin korunmasında etkili. Ama onun dışında hücre içinde biraz daha hareketlilik sağlıyor. Mesela organellerin yer değiştirmesinde etkili olan bir yapıdan bahsediyoruz. Başka ne iş yapıyor? Özellikle hatırlarsanız şeyde bahsetmiştik bundan. Sentrozom kısmında. Sentrozomların yapı birimi neydi? Sentriyollerdi ve sentriyoller de iğ ipliklerini oluşturuyordu. Sentrozomlar iğ ipliklerini oluşturuyordu. Sentriyoller de mikrotübüllerden oluşuyordu. Yani burada mikrotübüller için iğ ipliklerinin oluşumu sırasında görevlidir şeklinde bir ifade kullanmak yanlış olmaz. Ama dediğim gibi doğrudan iğ iplikleri oluşumu şeklinde değil, sentriyolün yapısına katılarak bir tık dolaylı yoldan bunu sağlıyorlar. Başka ne ekleyebiliriz? Yine hücre zarından farklılaşan yapılardan sil, kamçı gibi hareket organı diyebiliriz. Daha çok protista aleminde bulunan yapılardan bahsediyoruz. Bunların oluşumunda da yine mikrotübüller etkili arkadaşlar.
Şimdi bu yazmış olduğumuz hücre iskeleti elemanları ökaryotlara ait bir durumdur. Yani bu hücre iskeleti elemanları prokaryotlarda bulunmaz. Ama bu hücre iskeleti elemanları prokaryotlarda bulunmaz. Yani mikrotübül, mikrofilament ve ara filamentten bahsediyoruz. Onların da kendine özgü hücre iskeleti elemanları vardır. Kendine özgü farklı yapıları bulunur. Ama buradakiler ökaryotlara ait yapılardır diyebiliriz arkadaşlar. Bu kısımda da lütfen dikkatli olun. Karşımıza bu alanda sıkça sorular çıkmaya başladı. Evet gençler, hücreyle ilgili videolarımızın sonuna geldik. Konumuz bitti. Temelde videolarımızda hep konunun önemli noktaları ve sorularda karşınıza çıkabilecek yerlerden bahsetmeyi tercih ediyorum. Çok fazla bilgi kalabalığına girmemeye çalışıyorum. Sorular size nasıl sorarsa nasıl cevap vermelisiniz? Bunları özellikle anlatmaya çalışıyorum. Yani sizden istediğim konuyu biliyor olabilirsiniz. Ama yine de videoları takip edin arkadaşlar. Çünkü içinde geçen bir kelime, ufak bir tüyo sizi güzel bir yerde kurtarabilir, işinize yarayabilir. Ha bunu demişti, aa bak burada da çıktı karşıma diyebilirsiniz. O yüzden lütfen videoları düzenli bir şekilde izleyin. Bildirimlerinizi açın. Yapacağım soru çözümlerini özellikle izleyin arkadaşlar. Çünkü orada daha çok böyle tuzaklı sorulara ya da sizi yanılgıya götürecek sorulara önem vermeyi tercih ediyorum ki faydası daha fazla olsun diye. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.